Merhaba, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bu videomuzda 2018 yılında vizyona giren Yeşil Rehber filmini özetleyeceğiz. Atıştırmalıklarınızı hazırlayın, rahat bir pozisyon alın ve başlayalım. 1962 yılında bir gece Tony Lip Vallelonga adında bir adam New York'un en büyük gece kulüplerinden birindedir. Tony burada hem garson hem de güvenlik görevlisi olarak çalışmaktadır. Görev başındayken New York'taki ünlü bir gangsterin kulübe girdiği ve en sevdiği şapkasını vestiyere bıraktığını görür çünkü kulübe şapkayla girmek yasaktır. Adam şapkasını o kadar çok seviyordur ki kaybolursa kulübü yakmakla tehdit ediyordur. Uzaktan tehdidi duyan Tony'nin aklına şeytani bir fikir gelir. Gangster eve gitmek istediğinde ve şapkasını tekrar istediğinde görevli kişi şapkasının kaybolduğunu söyleyince sinirlenir. Gangster yarına kadar şapkası bulunmazsa kulübü yakmakla tehdit eder. Tehdidi duyan kulüp sahibi sorun çözülene kadar kulübü geçici olarak kapatmak zorunda kalır. Tony kendini suçlu hisseder ve gangsterle buluşmaya gider. Şapkasını geri verir ve şapkayı bir hırsızdan kaptığını ancak hırsızın kaçmayı başardığını söyler. Gangster liderinden çalıştığı kulübün sahibini affetmesini ister. Tony'nin bir kahraman olduğunu düşünen gangster teşekkür etmek için ona para verir. Ertesi sabah Tony kıyafetlerini değiştirmek ve uyumak için eve gider. Eşi Dolores ve iki çocuğuyla birlikte yaşamaktadır. Öğleden sonra uyandığında Dolores evdeki musluğu tamir eden iki siyahi tesisatçı için içecek hazırlamaktadır. Tesisatçılar gittikten sonra Tony kullanılmış bardakları iğrenç bulduğu için hemen çöpe atar. 1962 yılında Amerika'da ırkçılık hala çok kuvvetlidir ve insan eşitliği konusunda hiçbir yasa yoktur. Beyazlar hala Tony de dahil olmak üzere siyahları kendilerinden aşağı görüyordur. Tony siyahi bir adamın bardağından içmek istemiyordur. Tony'nin çalıştığı kulüp hala kapalıdır. Çünkü sahibi gangster tehdidi yüzünden travma yaşamaktadır. Tony artık işsizdir. O gün öğleden sonra Tony'yi bir arkadaşı arar ve ona Doc olarak da bilinen Dr. Don Shirley adında ünlü bir piyanistin özel şoförü olarak iş teklif eder. Tony teklifi beğenir ve Doc'un ev adresini sorar. Ertesi sabah Tony Doc'un evine gider. Tanıştıklarında Tony'nin kafası karışır çünkü Doc tuhaf bir tarzı ve tavrı olan siyahi bir adamdır. O sırada Doc altın kolyeli parlak sarı bir gömlek giymekte ve bir kral gibi tahtta oturmaktadır. Doc ona 8 haftalık bir Amerika turu planladığını bildirir. Bu nedenle bir şoförün yanı sıra seyahat programıyla ilgilenebilecek, haftada 100 dolar maaşla kıyafetlerini yıkayıp ütüleyebilecek birine ihtiyacı vardır. Tony reddeder. Siyahi birine hizmetçilik yapmak istemiyordur. Tony'nin prensipleri çok güçlüdür. Ne olursa olsun ilkelerine sadık kalan biridir. Gel gelelim Doc maaşını haftalık 125 dolara çıkarınca Tony hemen kabul eder. Seyahat günü gelip çatar. Doc Tony'ye arabanın anahtarlarını verir. Ayrıca Yeşil Rehber adında bir kitap da verir. Kitapta tavsiye edilen restoranların yol tarifleri ve siyahilerin girmesine izin verilen konaklama yerlerinin bir listesi vardır. Tony'nin şoförlük işi başlar.
Yol boyunca Doc araba kullanırken yemek yemesini, sigara içmesini ve konuşmasını yasakladığı için Tony sinirlenir. Tony başından beri siyahilerden hoşlanmıyordur ve şimdi Doc yüzünden bu hoşnutsuzluğu daha da artmıştır. İlk turları için akşam saatlerinde Pittsburgh, Pensilvanya'ya varırlar. Doc ve ona eşlik eden iki müzisyen beyazların önünde performans sergiler. Tony, siyahilerin bu kadar iyi piyano çalabileceğini tahmin etmediğinden şaşırır. Bir sonraki turda Tony, Doc'un akşamki gösteride kullanacağı piyanoyu inceler ve çok kirli olduğunu görür. Çalışanlardan birinden piyanoyu değiştirmesini ister ancak reddedilir. Doc gibi siyahi insanlara ancak kirli bir piyanonun uygun düştüğünü söyler. Tony sinirlenir ve ona vurur. Gösteriden sonra her zamanki gibi bir sonraki kasabaya giderler. Tony, Doc'un piyano çalışını hayretle izler. Hayranlık duyan Tony, onun neden kendisini hep küçümseyen beyazları eğlendirmek istediğini merak etmeye başlar. Ertesi gün Doc daha önceki deneyimlerinden farklı olarak beyaz izleyiciler tarafından sıcak bir şekilde karşılanır. Bir şarkı icra ettikten sonra mola ister. Tuvaleti kullanmak istediğinde engellenir ve siyahiler için ayrı bir tuvaleti kullanması emredilir. Doc kendini hakarete uğramış hisseder ve Tony'yi bir kenara çekerek öfkesini kusar. Tony, Doc'un herhangi bir incinme belirtisi göstermeden nasıl gülümsemeye ve beyazları selamlamaya devam edebildiğine şaşırır. Daha sonra müzisyenlerden biri Tony'ye bunun Doc'un ilk aşağılanışı olmadığını ve bu tür muamelelere katlanmayı öğrendiğini söyler. Ayrıca Tony'yi gelecekte daha kötü ırkçı muamelelere hazırlıklı olması konusunda uyarır. Ertesi gün Tony karısına bir mektup yazar. Doc mektubu okuduğunda Tony'nin kaleminin kötü olduğunu söyler. Daha romantik bir mektup yazmasına yardımcı olur. O andan itibaren ikisi yakınlaşmaya başlar. Tony'nin mektubunu alan Dolores okuduklarından çok etkilenir. Ertesi gün Tony ve Doc Memphis'te bir otele gelirler. İçeri girerken Tony kendisini siyahi bir adam için çalışırken gören iki arkadaşıyla karşılaşır. Tony'nin arkadaşlarının kafası karışmıştır ve Tony'nin paraya ihtiyacı olduğunu düşünür. Arkadaşlarından biri Tony'ye iş teklif eder ama Tony kibarca reddeder. Akşam arkadaşı Tony'yi arayıp barda buluşmak istediğini söyler. Tony odasına çıktığında Doc'un da dışarıda olduğunu görür. Doc, Tony'nin arkadaşından gelen iş teklifini kabul etmeyi planladığını düşünür. Tony'nin asistanı olarak kalması halinde maaşını artıracağını söyler. Tony, Doc'u sakinleştirmeye çalışır ve turne bitene kadar sadece onunla çalışacağına, daha yüksek ücret teklif etseler bile başka bir yerden gelen iş tekliflerini kabul etmeyeceğine söz verir. Tony arkadaşlarıyla sadece takılmak için buluşacağını açıklar. Doc'un içi rahatlar. Bardan döndükten sonra Tony, Doc'u lobide sohbet etmeye davet eder. Doc ona şu anki kadar ünlü bir piyanist olmayı nasıl başardığını anlatır. Bir keresinde bir barda piyano çalarken beyaz bir piyanist onun çalışını beğenmiştir. Piyanist daha sonra ona bir plak şirketinde beyazların orijinal müziği olan klasik müzik çalması için işe almıştır. O zamandan beri Doc klasik müzik çalıyordur. Tony ona istediği müzik türünü, yani caz çalmayı denemesini tavsiye eder. Gösterisine gelenlerin asıl istediği şeyin klasik müzik olmadığını, onun piyano çalışını çok sevdiklerini söyler. Tony için Doc'un piyano becerileri inanılmazdır. Tony'den böyle bir destek gören Doc çok mutlu olur ama klasik müzik çalmak için sözleşme yapmıştır.
Memphis şehrindeki gösterinin ardından ikili bir sonraki şehre doğru yola çıkar. Yolda Tony'nin arabası iki polis memuru tarafından durdurulur. Polislerden biri Tony'ye dışarı çıkmasını söyler ve onu sorgular. Polis Doc'un siyahi olduğu için kaçak olduğunu, Tony'nin de onun suç ortağı olduğunu düşünür. Tony sinirlenir ve polise vurur. İkisi de tutuklanır ve hapse atılır. Polis karakolunda Doc yanlış bir şey yapmadığı halde neden kendisinin de hapsedildiğini sormaya çalışır. Ancak polislerin hiçbiri bu soruya cevap vermek istemez. Sinirlenen Doc avukatını aramasına izin verilmezse polisi dava etmekle tehdit eder. Polis bir telefona cevap vererek özür diler ve Doc'u yakında serbest bırakacağına söz verir. Polis şefinin korkusunu gören Tony, Doc'un iletişim kurduğu kişinin kim olduğunu merak eder. Serbest kaldıktan sonra yolculuklarına devam ederler. Doc, onun yüzünden başsavcılığın yönetim kurulunda görev yapan Birleşik Devletler Başkanı'nın küçük kardeşinden yardım istemek zorunda kaldığını söyler. Bunu duyan Tony özür dilemek yerine güler. Sohbetlerin normal seyrinde ilerlerken Tony, Doc'un çok zengin bir sultan olduğunu, lüks bir evde yaşadığını ve mükemmel bir hayatı olduğunu söyler. Doc çok sinirlenir ve Tony'nin arabasından iner. Kafası karışan Tony onun peşinden koşar. Doc, onun hayatı hakkında hiçbir şey bilmediğini söyler. Lüks bir evde yaşasa da kendini yalnız hissediyordur. Doc, kendilerini eğlendirmesi için ona para ödeyen beyazların esiridir. Sahnedeyken Doc'a saygı duysalar da konser bittiğinde tüm beyazlar Doc'a yine aynı şekilde davranıyordur. Doc yalnızdır. Hiçbir beyaz onunla arkadaş olmak istemiyordur. Siyahiler bile Doc'un mizacının beyazlara benzediğini düşündükleri için ondan uzak duruyorlardır. Doc, arkadaşları, ailesi ya da akrabaları olmayan yapayalnız biridir. Piyanistin içini döküşünü dinleyen Tony çıt çıkartmaz. Onu bunca zamandır kıskandığını fark eder. Tony ailesini geçindirmek için çok çalışmak zorundayken işi sadece piyano çalmak olan Doc gibi bir siyahi neden ondan daha zengindir? Doc'un hikayesinden Tony, siyahilerin ne kadar yüksek bir mevkide ya da ne kadar varlıklı olurlarsa olsunlar hayatlarının Tony'ninkinden çok daha zor olduğunu fark eder. İçini tamamen döken Doc arabaya döner. İkili yolculuklarına devam eder. Turnenin son ayağı olan Birmingham şehrindeki seçkin bir restorana varırlar. Doc yine ırkçı muamele görür. Restoran müdürü ona mutfağın yakınındaki depoda bir oda ayarlamıştır. Tony bu muameleye ses çıkarmadan yemeğini yemek zorunda kalır. İki müzisyen gelip Tony'nin yanına oturur. Müzisyenlerden biri aslında Doc'un Amerika turnesine çıkmasına gerek olmadığını, şimdi bile çok parası olduğunu söyler. Bu turneyi yapmasının nedeni siyahilerin tanınmayı ve eşit muamele görmeyi hak ettikleri konusunda tüm toplumun kalbini açmaktır. Çok geçmeden Doc restorana gelir. Doc onlara katılmak istediğinde hizmetçiler tarafından kovalanır. Garson siyahilerin buraya girmesine izin verilmediğini açıklar. Bunun üzerine Tony, Doc'un restoranda sadece bir kez yemek yemesine izin vermesi için restoran müdürüyle pazarlık yapmaya çalışır. Ancak müdür yine de buna izin vermez. Özür olarak arka bahçede bir masa hazırlatacaktır. Böylece Doc akşam yemeğini orada yiyebilecektir. Doc bunu reddeder ve diğer beyazlarla yemek yemesine izin verilmezse restorandaki konserini iptal etmekle tehdit eder.
Doc'un tehdidini duyan müdür Tony ile özel konuşmak ister. Tony'ye rüşvet vererek Doc'u ikna etmeye çalışır. Ona göre siyahi bir adamın restoranda yemek yemesine izin vermek, maymunun altın tabakta muz yemesine izin vermek gibidir. Tony tam müdüre vurmak üzereyken Doc gelir ve ona durmasını söyler. Doc bu sefer Tony'nin tavsiyesini dinleyeceğini söyler. Tony onu sahnede görmek istiyorsa Doc dışarıda yemeğe hazırdır ama Tony istemezse Doc son konserini iptal edecektir. Bunu duyan Tony çok üzülür. Sonunda onun yaşadığı hayatın ne kadar zor olduğunu fark eder. Tony konseri iptal etmeye karar verir. Eve dönerken Doc Tony'yi siyahi bir bara yemeğe götürür. Yemekten sonra bir garson neden ikisinin de takım elbise giydiğini sorar. Tony, Doc'un ünlü bir piyanist olduğunu açıklar. Şık bir restoranda sahne alması gerekirken oradaki yemekler lezzetli olmadığı için bu barda yemek yemeyi tercih ettiğini söyler. Küçük barının övüldüğünü duyan garson gururlanır ve yemek karşılığında Doc'tan piyano çalmasını ve tüm müşterileri eğlendirmesini ister. Herkes doktorun performansını çok beğenir. Bardaki grup üyeleri bile onları düet yapmaya davet eder ve Doc hayatında ilk kez sahte bir gülümseme takınmak zorunda kalmadan eğlenmenin nasıl bir şey olduğunu hisseder. Doc ve Tony eğlendikten sonra evlerine giderler. Bu Noel'de her ikisinin de hayata bakışı değişmiştir. Dışarıda kar fırtınası vardır. Tony, Doc için yakınlarda bir yer bulmak istediğinde Doc bunu reddeder ve Tony'nin Noel'i ailesiyle kutlamak için evine gitmesi gerektiğini söyler. Doc, Tony'den arabayı devralır. Uzun bir yolculuğun ardından ikisi nihayet Tony'nin evinin önüne varır. Tony, Doc'u ailesiyle tanışması için içeri davet eder ama Doc siyahi bir insan olduğunun farkındadır. Varlığı Tony'nin ailesini kesinlikle rahatsız edecektir. Doc gitmeyi seçer. Eve döndüğünde Doc hayatını eskisi gibi yaşamaya devam eder. Ailesiz, arkadaşsız, yalnız bir hayat. Sonra Tony'nin aslında başka bir seçeneği olduğuna dair söylediklerini hatırlar. Küçük bir şey bile olsa istediğini yapmakta özgürdür. Tony evinde ailesiyle akşam yemeği yerken Tony kapının çalındığını duyar. Doc gelmiştir. Tony, Doc'u görünce şaşırır. Geldiği için çok mutlu olur. Doc'u ailesiyle tanıştırır ve beklenmedik bir şekilde Tony'nin tüm ailesi Doc'u sıcak karşılar. Ailesi Doc'un iyi bir insan olduğundan emindir çünkü eskiden siyahilerden nefret eden Tony'yi değiştirmeyi başarmıştır. Artık Doc'la gerçekten iyi arkadaştır. Tony'nin karısı da Doc'a sarılır ve Tony'nin kendisine aşk mektubu yazmasına yardım ettiği için teşekkür eder. Doc amacına ulaşmıştır. Sadece Tony'nin ailesi olsa bile beyazların kalbini değiştirmiştir.